Herkese selamlar. Hafta sonu vlogu çekeceğim. Burada kocaman bir sivilce çıktı. Şimdi oynaya oynaya yara yaptım. Mutsuzum o yüzden.
Yollar çok uzak yol.
Şu an ses yok biliyorum ama.
Hoparlörün üstüne koymuşsun.
Güzel çıkıyor ha. Evet, burada başlatayım videoyu. Ondan sonra ben ona edit yaparım. Camı kapat bakayım.
Bu gece benimsin mami banko. Olmuş Merkez Bankası. Bok İtalyan markası.
Kes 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 kes. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aa!
Başka YouTube'da rezil olacağız.
Bunları koymayacağım. <laughs> Bugün abimin dövme randevusu var. Arkadaşının stüdyosuna gidiyoruz. Evinde stüdyo, evinde ağırlıyor. <laughs> Dövme beğendik. Bize bir taslak hazırlıyor değil mi?
Beraber el birliğiyle oluşturacağız dövmeyi ya. Biz öyle freestyle takılıyoruz. Kanka koy, kelebeş ödemsi içiz.
Ben bir iki tane kendime dövme beğendim. Ama abimden sıra gelirse <laughs> abim bir oturuyor 7 saat boyunca aralıksız dövme yaptırıyor çünkü. Fırsat olursa burada yaptıracağım. Fırsat olmazsa koyayım. <laughs> Kahve almaya geldik buraya. Kahveler var. Fiyatları böyle. Donutlar var. Arkadaşlar kahve aldık. Coffee time. Bu kahve 5 dolar.
Deprem olmaya kadar araba çekiyor.
<laughs> Daha ucuzlarını içtik.
En ucuzu 7-Eleven'da bu size'daki kahve 3 dolar. Burada barista yapıyor. 5 dolar.
Evet ama güzel kahve.
Yani bir kahveden beklentin ne olabilir? Kahve dediğin 3 liradır, 3 birimdir, 4 birimdir.
Kahve dediğin 3 birim olmalı, aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Ha, birim olarak hesaplarsan kahve birim.
60 birim, 100 birim olur mu kahve?
Öyle hesaplamak lazım.
Kesinlikle öyle. Türkiye'de 100 birim olmuş. Arabayı da düzgün kullan.
Sigara içebiliyor muyuz? RTÜK var mı?
İçebilirsin istediğin gibi. YouTube burası, serbest, her şey var.
<laughs> Mustafa Topaloğlu gibi oldu. <laughs>
Sen yurt dışında şu anda yaşıyorsun. Buraya yerleşmiş bir insansın. 8 yıldır burada yaşayan, devlete vergisini ödeyen, şirketi olan bir adamsın. Gerçekten yurt dışında yaşamak, Türkiye'ye kıyaslıyorsun şu anda ama, tamam mı?
Hı.
Türkiye'ye kıyasla iyi mi, kötü mü, artıları neler
Asgari ücretle burada çalışsa en kötü. Yani asgari ücretle çok az çalışan var. McDonald's'ta bile çalışsan evini döndürürsün. Ayda 4000 dolar çok çok iyi bir para. 6000 dolara bir aile çok rahat, karı koca geçinir. İstediği zaman istediği yere tatile de gider.
bu ülkede?
Tabii kirasını da öder, evini de alabilir, her şeyi yapabilir.
Tamam. 10 numara işte, bitti. Bence daha anlatacak hiçbir şey yok. <laughs>
Yani mesela asgari ücretle kıyaslıyorlar mesela şimdi. Biz diyor ki adam burada asgari ücret şu para, bizim ülkemize bu. Abi bizim ülkemizde %40'ı asgari ücretle çalışıyor. Burada McDonald's'ta çalışan çocuklar asgari ücret alıyor. Onun dışında normal bir yerde çalıştığın anda zaten o paraları teklif bile etmezler. Adalet var aslında, anladın mı? Ne yaparsan yap karşılığını bir şekilde alıyorsun.
Senin kendi işinden bahsedeceğim. Sen şu an İnşaat sektöründe parke, döşeme, floorboard.
Ben inşaat sektöründeyim. Floor, zemin sistemlerindeyim.
Şu anda bütün işlerin değişiyor ama haftalığın, aylığın ne kadar oluyor mesela?
Fiyatlar mesela <laughs> rakam konuşmasak.
Ne? Ya hayır, merak et.
Yalan söyleyeceğim o zaman, gerçeği söyleyemem.
Hayır. O
Eşimle beraber ortalama bizim evimize 10 bin falan öyle bir şey giriyordur.
yalan söylüyorsun.
<laughs> 20 diyelim o zaman.
<laughs> Kazandığı parayı söylemek istemiyor. <laughs> Usta, Türkiye'den insanlar bu videoyu izleyecek. Adam döşemeci, tamam mı? Örnek veriyorum.
Evet.
Parke.
Şöyle söyleyeyim. İyi bir
Diyecek ki ben Avustralya'ya gitsem, şu an bilgi veriyorsun insanlara. İnsanlara yardımcı olalım. <laughs>
insanlara yardımcı İyi bir döşeme ustası mesela. Laminate parkeyi döşemeyi bilen bir adam ortalama 250-300 dolar yevmiye ile başlar. Günlük.
Tamam.
Biraz iyi bir usta 300-350 dolar kazanır. Kendi işini yaparsan da günde 700 dolar, 750 dolar para kazanabilirsin.
Gayet anlaşılır, net bence. Güzel bir açıklama oldu. Şimdi dövmeciye geldik. Bir Jaguar'ı var dövmecinin. Onu da göstereceğim. Bu da dövmecinin klasik bir Jaguar'ı. Çok iyi.
Böyle olur. Bunları da çıkartalım. Çıkar. Aynen, onu da al başkan.
Köpekler nerede?
Öldüler. Köpekler öldüler.
Kaçtı köpekler.
<laughs> Bu ne be?
Kulaklarım çınladı ama.
Üh. Maşallah.
Of.
Bu ne be abi?
Doğal görüyor musun? Gördün mü ateşi?
Görmem mi abi? Bunda?
Küçük kardeş.
Bunda hareket var mı?
Bunda da hareket var.
<laughs> Aynı etkiyi vermiyor. O bambaşka ya.
Uzakta sonra tatmin etmez artık.
Vallahi billahi bu ne?